Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. sınıf matematik dersi zihinden çarpma işlemi konusunu anlatacağız. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. 10, 100 ve 1000 ile zihinden çarpma işlemi. Doğal sayıları 10 ile çarparken sayının sonuna 1 0, 100 ile çarparken 2 0, 1000 ile çarparken de 3 0 eklenir. Şimdi buradaki bilgiyi uygulamalı olarak anlatalım. 63 sayısını 10 ile çarpacağız. 10 ile çarparken sayının sonuna 1 0 ekliyoruz. 63'ü yazıp sonuna 1 0 ekliyoruz. 63 çarpı 10 630 şeklinde zihinden kısa yoldan çarpma işlemini yapıyoruz. Şimdi 100 ile çarpalım. 63 sayısını 100 ile çarpıyoruz. 100 ile çarparken sayının sonuna 2 0 ekliyoruz. 63'ü yazıyoruz ve sonuna 2 0 ekliyoruz. 6300 sonucunu bulduk. Şimdi 1000 ile çarpalım. 63 sayısını 1000 ile çarparken yine sayının sonuna 3 0 ekliyoruz. 63'ü yazıyoruz ve sonuna 3 tane bindeki sıfırı ekliyoruz. İşlemimizin sonucu 63.000. Zihinden çarpma işlemini bu şekilde kolayca yapıyoruz. Bir diğer işlem, doğal sayıları 10, 100 ve 1000'in en çok 9 katı olan bir sayı ile kolay yoldan çarpmak için sayı önce 10, 100 veya 1000'in belirtilen katı ile çarpılır. Sonra çarpım 10, 100 veya 1000 ile çarpılarak işlemin sonucu bulunur. Şimdi buradaki bilgiyi yine uygulamalı olarak anlatalım. Ne demek istediğimiz anlaşılsın. 22 sayısını 40 ile çarpacağız. Arkadaşlar 40 10'un 4 katıdır. O zaman öncelikle sayımızı 4 ile çarpıyoruz. Yani 22'yi 4 ile çarpalım. 22'yi 4 ile çarptığımızda işlemin sonucu 88'dir. Daha sonra ne yapıyoruz? 10'un katı olduğu için 10 ile 88'i çarpıyorum. 88 çarpı 10 ne yapıyorduk arkadaşlar? 88'i yazıp sonuna 10'da bir tane 0 olduğu için kısa yoldan 10 ile çarpmada yapıyoruz aynı zamanda. Sonuna 1 0 ekliyoruz. 88'i yazdık. Sonuna 1 0 ekledik. Şimdi 100'ün katı ile çarpma işlemi yapıyoruz. 22'yi 400 ile çarpıyoruz. 100'ün 4 katı. Öncelikle 22 ile 4 katını yani 4'ü çarpıyoruz. 22 çarpı 4 yine nedir arkadaşlar? 88'dir. Şimdi 100 katı ile çarptık. 100 ile çarptığımızda işlemin sonucunu bulmuş olacağız. 88 sayısını yazıp 2 tane 0 ekliyoruz. İşlemimizin sonucu 8800. Yine bu defa 1000'in katı olan bir sayı ile çarpalım. 22 ile öncelikle 1000'in 4 katı olan sayıyı çarpıyoruz. 1000'in 4 katı 4, 22 çarpı 4 eşittir 88. Yine aynı şekilde 88 sonucunu bulduk. 4000 1000'in 4 katıydı. O zaman 1000 ile çarpıyorum. 88'i yazıp sonuna 3 0 ekliyoruz. Hemen ekleyelim. 88 yazdık. Sonuna 3 tane 0 ekledik. Bu şekilde kısa yoldan 10, 100 ve 1000'in katları ile çarpma işlemini yapmış olduk. Bu işlemleri bol bol tekrar edersek öğrenmemiz kolay olacaktır. Şimdi 5, 25 ve 50 ile çarpma işlemini birlikte yapalım. Bir doğal sayıyı kolay yoldan 5 ile çarpmak için önce sayı 10 ile çarpılır, sonra çarpım 2'ye bölünür. Hemen bunu da uygulamalı olarak gösterelim. Öncelikle sayımız 24 çarpı 5. Bir sayıyı 5 ile çarpıyoruz. 24'ü 5 ile çarpıyoruz. Sayı önce 10 ile çarpılır. Yani 24'ü önce biz 10 ile çarpıyoruz. 24 çarpı 10. 24'ü yazıp sonuna 1 0 ekliyorduk. Hemen 10 ile kısa yoldan çarpmayı hatırlayalım. Daha sonra sonucu 240'ı 2'ye bölüyoruz. Ne demiştik? 5 ile çarpımda çarpım 2'ye bölünür demiştik. 240'ı 2'ye bölelim. 120 sonucunu bulduk. Şimdi 25 ile kısa yoldan çarpmayı görelim. Bir doğal sayıyı kolay yoldan 25 ile çarpmak için sayı önce 100 ile çarpılır, sonra çarpım 4'e bölünür. 2 adım arkadaşlar, hemen bakalım. Öncelikle 24 sayımızı 25 ile çarpacağız. Sayı önce 100 ile çarpılır. 24'ü öncelikle 100 ile çarpıyoruz. 24'ü yazıp sonuna 2 0 ekliyoruz. 100 ile kısa yoldan çarpma işlemi yaptık. Sonuç çarpım 4'e bölünür demiştik. 2400'ü ne yapıyoruz arkadaşlar? 4'e bölüyoruz. Hemen 4'e bölelim. 600 sonucunu bulduk. Bakın arkadaşlar, 5 ile çarpma işleminde, 25 ile çarpma işleminde 2 adım var. 2 adımda işlemi tamamlıyoruz. Bir doğal sayıyı kolay yoldan 50 ile çarpmak için sayı önce 100 ile çarpılır, sonra çarpım 2'ye bölünür. Bakalım bunu da uygulamalı olarak gösterelim. Sayımızı 50 ile çarpacağız. 24. Öncelikle sayıyı ne yapıyormuşuz? Sayı önce 100 ile çarpılır. Çarpalım hemen. 24 çarpı 100. Yine kısa yoldan çarptığımızda 24'ü yazıp sonuna 2 0 ekliyoruz. 2400 sonucunu bulduk.
Çarpım 2'ye bölünür. Çarpım 2400, 2400'ü yazıyoruz ve 2'ye bölüyoruz arkadaşlar ve 1200 sonucunu buluyoruz. 5, 25 ve 50 ile çarpma işlemlerini kısa yoldan bu şekilde yapıyoruz. Şimdi etkinlikler yaparak öğrendiğimiz bilgileri pekiştirelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerini zihinden yapınız. 166 çarpı 1000. Ne demiştik arkadaşlar? Bir sayıyı 1000 ile çarparken sayıyı aynen yazıyoruz. 166 ve sonuna 3 tane 0 ekliyoruz. 1000'de 3 0 olduğu için 3 tane 0'ı ne yaptık? Sayının sonuna ekledik. 166.000 sonucunu bulduk. 42 sayısını 100 ile çarpıyoruz. Ne demiştik? Hemen sayıyı yazıyoruz. 42. 2 tane 0 olduğu için 2 tane 0'ı ekliyorum. 4200 sonucunu buldum. 343 sayısını 10 ile çarpacağım. Hemen sayıyı yazıyorum. 10, 100 ve 1000 ile çarpma işlemlerinde sayıyı yazıyoruz. Sayıda kaç tane 0 varsa o kadar 0 ekliyoruz. 10'da bir tane 0 var. Bir tane 0 ekliyorum. 343'ü yazdım ve bir tane 0 ekliyorum. 3430 sonucunu buldum. 18 sayısını 1000 ile çarpıyorum. Ne yapıyorduk? Sayıyı aynen yazıyoruz. 1000'de 3 tane 0 olduğu için 3 tane 0'ı 18'in sonuna ekliyorum. İşlemin sonucu 18.000. 56 sayısını 100 ile çarpacağız. 56'yı yazıyoruz. 100'de 2 tane 0 olduğu için 2 tane 0'ı da sonuna ekliyorum. 5600 sonucunu buldum. Bir diğer etkinlik ile devam edelim. Burada 55 ve 25 ile kısa yoldan çarpma işlemlerini yapacağız. 16'yı 50 ile kısa yoldan çarpmak için arkadaşlar ne yapıyorduk? Öncelikle 50 ile kısa yoldan çarpmada sayıyı 100 ile çarpıyoruz. 16'yı 100 ile çarpalım. 16'yı 100 ile çarptığımızda 1600 sonucunu buluruz. Daha sonra 50 ile çarpmada ne yapıyorduk? Bulduğumuz sonucu 2'ye bölüyorduk. 2'ye bölelim. Bölü 2, 1600'ü 2'ye böldüğümüzde 800 sonucunu buluruz. 16'yı 50 ile kısa yoldan çarptığımda 800 sonucunu buldum. 42 sayısını 5 ile kısa yoldan çarpalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle 42 sayısını 10 ile çarpıyorduk. 5 ile çarpmayı hatırlayalım. Sonra 42'yi 10 ile çarptığımda 420 sonucunu buldum. Daha sonra işlemin sonucunu 2'ye bölüyordum. 2 adımda bu işlemleri tamamlıyoruz. 420 sayısını 2'ye böldüğümüzde 210 sonucunu buluruz. 72 sayısını 25 ile çarpalım. 72 sayısını öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar?
100 ile çarpıyorduk. 100 ile çarptığımızda 72'yi yazıyoruz ve sonuna 2 tane 0 ekliyoruz. Ve işlemin sonucunu 25 ile çarpmada 4'e bölüyorduk. 7200 sayısını 4'e böldüğümüzde 1800 sonucunu buluruz. 86 sayısını 5 ile çarpalım. 5 ile çarpmada kısa yoldan ne yapıyorduk? Öncelikle 86 sayısını 10 ile çarpıyorduk. 10 ile çarptığımızda 86 sayısını yazıyoruz ve sonuna 1 0 ekliyoruz. Kısa yoldan 5 ile çarpmada bulduğumuz sonucu 10 ile çarptık ve çıkan sonucu da 2'ye bölüyorduk. 860 sayısını 2'ye böldüğümüzde 430 sonucunu buluyorum. 54 sayısını 50 ile kısa yoldan çarpalım. Ne yapıyorduk? 54'ü 100 ile çarpıyoruz. 54 çarpı 100, 54'ü yazıyoruz ve sonuna 2 0 ekliyoruz. 5400 sonucunu buldum. Daha sonra ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk. 5400 sayısını 2'ye böldüğümüzde 2700 sonucunu buluyoruz. Arkadaşlar 5, 25 ve 50 ile kısa yoldan çarpma işlemlerini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir diğer etkinliğimiz var. 10, 100 ve 1000'in katları ile kısa yoldan çarpmalarla etkinliklerimiz var. Onları yapalım. 483 sayısını 40 ile çarpacağız. Arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Öncelikle 10'un kaç katı? 4 katı. Hemen ne yapıyoruz? 483 sayısını 4 ile çarpıyoruz. 10'un katı ile çarptım. 483 ile 4'ü çarptığımızda 4 kere 3 12. 12'nin ikisini yazdım. Elde var 1. 4 kere 8 32. 1 de elde 33. 33'ün 3'ünü yazdım. Elde var 3. 4 kere 4 16. 3 de elde 19. 1932 sayısını buldum. Daha sonra bunu 10'un katı olduğu için 10 ile çarpıyorum. 1932'yi yazıp yanına 0 eklediğimizde 10 ile çarpmış oluyoruz. 19.320 sayısını buldum. 175'i 300 ile çarpacağız. Kısa yoldan çarpmada yine 100'ün 3 katı. Evet, 300 100'ün 3 katıdır. 175'i 3 ile çarpıyoruz. 3 kere 5 15. 15'in 5'ini yazıyorum. Elde var 1. 3 kere 7 21. 1 de elde 22. 22'nin ikisini yazıyorum. Elde var 2. 3 kere 1 3.
2 de elde 5. 525. 525'i 100'ün katıyla çarptığım için 100 ile çarpıyorum. Kısa yoldan 100 ile çarpma işleminde 525'i yazıyoruz ve sonuna 2 tane 0 ekliyoruz. İşlemimizin sonucu 52.500'dür. 454 ile 20'yi kısa yoldan çarpalım. 20 10'un 2 katıdır. O zaman öncelikle katları çarpıyorum. 454'ü çarpı 2 diyorum. 2 ile çarpıyorum öncelikle. Daha sonra 10 ile çarpacağım. 2 kere 4 8 eder. 2 kere 5 10 eder. 10'un sıfırını yazarım. Elde var 1 derim. 2 kere 4 8, 1 de elde 9. İşlemimin sonucu 908'dir. Çarpı 10 diyorum çünkü 10'un katıyla işlem yapıyordum. 10 ile kısa yoldan çarpmada 908'i yazıyoruz. Sonuna bir 0 ekliyoruz. İşlemimizin sonucu 9080 olacak. Şimdi 86 ile 30'u çarpalım. 30 onun 3 katıdır. Hemen 86 ile öncelikle 3 katını çarpıyorum. 86 çarpı 3 eşittir. 3 kere 6 18. 18'in 8'ini yazıyorum. Elde var 1. 3 kere 8 24. 1 de elde 25. Şimdi 10'un katı ile çarptığım için 10 ile burada çıkan sonucu çarpıyorum. 258'i yazıyorum. 258 258 sonuna bir 0 eklediğimde kısa yoldan 10 ile çarpmış oldum. 2580 sayısını buldum. Şimdi 54 ile 600 sayısını çarpalım. 100'ün 6 katı. 54'ü 6 ile çarpalım. 54 çarpı 6. 6 kere 4 24 eder. 24'ün 4'ünü yazdık. Elde var 2. 6 kere 5 30. 2 de elde 32. 324 sonucunu buldum. 100'ün katıyla olduğu için 100 ile çarpıyorum. 324'ü yazıp 2 tane 0 eklediğimde 32.400 sonucunu buluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kısa yoldan çarpma işlemlerini etkinlikleriyle bu şekilde yapmış olduk. Siz de konuyu daha iyi öğrenmek için bol bol tekrar çalışmaları yapınız. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından anında haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Kanalımıza arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.